YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş kolay güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Örgü modelimi anlatmaya geçmeden önce şöyle ipimden bahsetmek istiyorum. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi ve bu ipimi de örebilmek için şöyle üç buçuk numara şiş kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına göre şişinizi de ona göre tercih edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim mi? Ben modelimi örebilmek için şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayısından bahsedeyim. Hırka, yelek, süveterine başlarsak bir model iki ilmekten oluşuyor. bir, iki, bir, iki. Bu şekilde istediğimiz sayıya gelene kadar iki, iki, iki ilmek atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimize ben öncelikle bir zemin hazırlığı yapacağım. Yani şimdiki öreceğim ters örgü modelimize ait değil arkadaşlar. Şöyle bir kereye mahsus ilmeklerimi bir sıra ters örgü öreceğim. Tabii siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Şöyle ilmeklerimi bir kereye mahsus ters örgü örüyorum. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Modelimiz dört sırada bir tekrar eden örgü modeli. Bu yapmış olduğum ters örgü zemin hazırlığı olarak bir kereye yaptığım bir örgü arkadaşlar. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Şöyle gördüğünüz gibi ilmeklerimi ters örgü ördüm bir kereye mahsus. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Modelimizi burada ön yüzde kuracağız. Modelimizin birinci sırasında kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Ve iki ilmeğim hala şişte. Bir kez doladım. Aynı iki ilmeği bir kez daha örüyorum. Bakın iki ilmekten üç ilmek çıkarttım ve bıraktım. Bu bir model. Modelimizi bu şekilde tekrarlıyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeğimi düz örgü olarak ördüm. Tekrar şişime doladım. Aynı iki ilmeği bir kez daha ördüm. Yani iki ilmekten üç ilmek çıkarttım ve bıraktım. Bir kez şişime doladım. İki ilmeğimi düz örgü olarak ördüm. İki ilmeğim hala şişte duruyor. Bir kez doladım. İki ilmeğimi tekrar ördüm. Birinci sıramızı sıra sonuna kadar bu şekilde tekrarlıyoruz. Modelimizin birinci sırası bu arkadaşlar. Ben şöyle birinci sıramı aynı şekilde ilerliyorum. Bu arada sizler de kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız, örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız videolarımıza beğeni, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim.
Son kez şişime doladım. İki ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir kez doladım. Aynı iki ilmeği bir kez daha ördüm ve bıraktım. Kenar ilmeğini ister ters ister düz örebilirsiniz. Birinci sıramızı bu şekilde kurduk. Modelimin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimizin arka yüzünde ilmeklerimiz bakın görüldüğü gibi bu şekilde ikişerli ilmekler halinde. İkişerli ilmeklerimizi ikişer ikişer keseceğiz arkadaşlar. İlmek sayımızda değişiklik olmasın diye. Gördüğünüz gibi ilmeklerimi eski haline gelmesi için ikişer ikişer kesiyorum. Modelimin arka yüzünde yapılacak olan işlem hep bu. İlmeklerimizi ikişer ikişer kesiyoruz. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin arka yüzü. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Burada modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın modeli ilk başa kurmuştuk. Şimdi şu ortaya iki modelin üstüne kuracağız. Modelimizin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. Bir kez şişime doladım. Bakın bir buradan bir de buradan alıyorum. İki ilmeğin iki modelin üstüne kuruyorum bir modelimizi. Ve modelimizi bu şekilde kaydırmış oluyoruz. Ve bıraktım ilmeğimi. Tekrar doladım. Aynı şekilde iki ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Bir kez doladım. Aynı şekilde bir kez daha örüyorum ve bıraktım. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tekrarlıyoruz. Model çok kolay bir model. İki şiş örgü modeli. Örgü bilmeyen arkadaşlarım bile yapabileceği bir örgü modeli. Yelek, hırka, süveter, atkı, bere yapabileceğiniz bir model. Daha kalın şişler kullanırsanız daha salaş örgüler elde edebilirsiniz. Bakın son kez doladım. İki ilmeği düz örgü örüyorum. Bir kez doladım. Aynı iki ilmeği bir kez daha örüyorum ve bıraktım. Bakın üçüncü sıramızda bitirirken bu şekilde bir tane düz ilmek kalacak ve bir tane de kenar ilmeği. Burası bizim üçüncü sıramız.
Modelimin dördüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Dördüncü sıramda sırasına gelen ilmeğin bir tane tekli ilmek olacak arkadaşlar. Ondan sonra da bakın bu şekilde ikişerli ikişerli ilmekler gelecek. Tek ilmeğimi tek ters örüyorum. Diğer ilmeklerimi gene aynı şekilde ikişer ikişer ters örgü olarak kesiyorum. İlmek sayımda değişiklik yok arkadaşlar. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Dördüncü sıramızda bu şekilde bir kez daha örmüş olduk. Modelimiz hep bu dört sıranın tekrarı. Modelimiz dört sırada bir tekrar ediyor. Videoyu başa sararak modelimizi tekrar izleyerek kurabilirsiniz. dört sırada tekrar eden örgü modelimi. Ben şöyle modelimi video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi şöyle çok güzel harika bir modelden bahsettim. Örmesi de gerçekten çok kolay, çok keyifli bir model. Her örgüye de yakışır bir model. Bakın bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Ben şöyle uç kısmına bu şekilde bir lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiğin üzerine de kurabilirsiniz. Modelimizin bir de arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Bugünkü tarifimde bu güzel örgü modeliydi. Videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.